Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine Adana'dan sevgiler saygılar. Adana sokak lezzetleri derken geçen arkadaşlar yeni popüler olan soğuk baklavayı ben de tattım. Çok hoşuma gitti. Ben de dedim ki bugün dedim Adana'da farklı mekanları gezerek soğuk baklavaları tadalım ve bunların fiyat analizi ve tat analizini yapalım. Videonun sonunda da bir değerlendirme yapacağız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Mekanlara doğru gidelim bakalım. Gel. Arkadaşlar ilk durağımız Tatlıcı Köse'ye geldik. bin dokuz yüz altmış dört, yani ben bin dokuz yüz altmış sekizliyim. dört sene evvel başlamış yani. Hadi içeriye girelim. Şöyle oturalım. Siparişimizi verelim, bekleyelim. Dışarıdan girdiğin zaman sanki saraya girmişim gibi hava vardı. Güzel, hoş bir yer yani. Şimdi siparişimizi vereceğiz ve soğuk baklavamızın tadına bakacağız. <laughs> Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi biz soğuk baklava siparişi vermek istiyoruz. Bir porsiyon.
Tabii, çok doğru yere geldiniz.
Soğuk baklava daha yeni çıktı. Daha önceden Tellidere'nin o da şubenizden biliyor. Baklavanızı gerçekten çok beğeniyorum. Ama soğuk baklavanızı yemedim. Buradan bir soğuk baklavanızın tadına bakacağız.
Tabii. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şimdi soğuk baklavamız geldi. Ben biliyorsunuz elli üç yaşındayım. Benim damak tadımla gençlerin damak tadı bir değil. Onun için de oğlumu da getirdim. O da bir tatsa bir de ben de tadacağız. İkimiz yorum yapacağız. Eski YouTuber. Epeydir video çekmiyor. Oğlum sen de bak, şimdi bir yorum yapacağız. Dişlerim benim doğru düz olmadığı için yumuşak, hoşuma gidiyor. Zengin şeyi yapalım şöyle, zenginler, zengin demeyelim de sosyetik şeyler şöyle yapıyorlar. Bu böyleydi. Doğal halimde şöyle. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir tadı var. Bak şuraya bak, fıstık dolu.
Sütünü iyi çekmiş.
Bak. Biz soğuk baklava falan diyoruz da arkadaşlar. Şimdi bu işin ilmini ustasına sormak lazım. Yanılmıyorsam Diyarbakır'da çıkmış. Ondan sonra bütün illere dağılmış. Ustamızı çağıralım. Taha Usta.
Evet abi.
<laughs> Usta diyoruz da mekan sahiplerinden.
Evet. Nasıl buldunuz tatlımızı?
Şimdi tatlı, yani yüzünüze karşı demiyorum, muhteşem bir şey.
Çok teşekkürler.
Birkaç bir şey sormak istiyorum da.
Tabii ki.
Ben Diyarbakır'da diye duydum bunu ilk çıktığı yer.
Evet, yıllardır yapılan bir tatlı.
Aynen.
Adana'ya yeni geldi. Diyarbakır tatlısı uzun zamandır var. Adana'ya sıcaklara çok iyi geldi ama bu tatlı.
Kulağa hoş gelen soğuk baklava diyor ya.
Evet.
Normal baklavayla arasındaki fark. Şimdi sütlü olmasını biliyorum ben.
Evet.
Şu üstündekiler, şu kahverengi olanlar.
E, çikolata tozu ve fıstık var üzerinde.
Yoksa şey belli. Aynı tatlı gibi. He, dağılıyor, çok güzel.
Ağza dağılıyor değil mi?
Ben beğendim. Tozu, fıstığı zaten görüyoruz. Fıstık ve şey ama başka bir şey yok.
Evet. Başka hiçbir şey yok. E, sütten yapılıyor şerbeti. Çok hafif bir tatlı. Sıcakken dökülüyor, soğumaya alınıyor.
Ben beğendim. Sen ne diyorsun oğlum?
Ben de çok beğendim.
Aslında çok da yemek istemiyorum çünkü başka farklı mekanlara da gideceğiz. Ustam bunun bir porsiyonuna kadar.
altı dilim var. on yedi lira fiyatı var.
Dilimlerin ebatları böyle. Yani normalde bir kişi altı taneyle doyar yani.
altı tane. Tabii.
Şimdi buradan arkadaşlar başka bir mekana gidiyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sizi mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Yok, teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Hadi şimdi farklı bir mekana geçelim. Evet arkadaşlar, Tatlıcı Köse'den sonra ikinci mekanımız Diyarbakır Hurma Salıkoğlu soğuk baklava. Yani burası aslında direkt soğuk baklavayla başlamış. Hadi içeriye girelim arkadaşlar. Burada da bir tadımımızı yapalım. Orada da bir analiz yaparız. Buraya da bir yerimize geçelim. İkinci mekanımıza geldik. Burada da bir soğuk baklava yiyeceğiz. Hatta bura ismi üzerine Diyarbakır. Yani soğuk baklava zaten Diyarbakır'da çıkmış. Bir de burada deneyelim bakalım ne kadar farkı var. Hep beraber göreceğiz. Ustam, ben bir soğuk baklava siparişi alabilir miyim? Soğuk baklavamız da geldi. Mekan olarak burası da hoş. Klimalı, güzel. Şimdi şeyi anladık. Üstündeki fıstık, kahverengi olan da çikolata tozumuş. Yine sorarız. Şimdi bir yiyelim bakalım. Bu biraz daha sert.
Daha iri fıstıklar var.
Önce tadı önemli. Bu daha soğuk. Yani aslında güzel, hoş geliyor yani.
Daha güzel.
Hiç malzemeden esirgememişler. Arasındaki fıstık da bol. Üstündeki fıstık da sütü. Bence güzel. Usta, şimdi biz bu soğuk baklava ile ilgili bir video yapıyoruz da.
Evet.
Girişinde Diyarbakır falan yazıyor. Diyarbakırlısınız.
Doğrudur.
Zaten şeyden duymuştum ben nereden çıktı diye. Diyarbakır'a has bir şeymiş.
Doğrudur. Yaklaşık dört dört buçuk yıllık bir mazisi var. İlk üreten de Sıtkı Usta.
Yani ilk çıkartanlar Diyarbakır'da sizin.
Tabii. Tabii tabii. Sütlü baklava, sütlü Nuriye ama soğuk baklava olarak patenti de bizde zaten. Soğuk baklava adı altında. Onlar dört buçuk yıla yakındır. Ben de Adana'da iki buçuk yıla yakındır bu ürünü üretiyorum.
Ben üç sefer dört sefer yedim.
Yok, doğrudur. Şimdi bunun bir kıvamı var. Hamur kıvamıyla ilgili bazı yapılması gereken şeyler var. Hani nasıl diyeyim, bunu yediğinizde belki size normal hani bir baklava havası vermiştir sertliğinden mesela.
O şey yumuşak değil.
Yumuşak falan değil. Doğrudur.
Sert şey de insanların şeyleri de değişiyor. Kimi mesela gevrek ekmeği sever, kimi yumuşak ekmeği.
Doğrudur.
Şimdi Mehmet Ustam, bir porsiyon kaç para?
Yani bir porsiyon soğuk baklavamız on yedi T L.
On
Yanında suyunu ikram ediyoruz. Çay içerse bir de bir çayını da ikram ediyoruz efendim.
Oo. Fiyatı da güzel, baklavamız da güzel. Bence ellerinize sağlık. Ee, Diyarbakır'a da buradan selamlarımızı gönderelim.
Afiyet olsun. Eyvallah, eyvallah.
Ee,
Allah razı olsun, ayaklarınıza sağlık.
neyini beğendin en çok?
Baba sütünü iyi çekmiş.
Sertliğini beğendin değil mi?
Evet.
Çünkü dişlerin iyi.
Ö- öbür yerlerde daha yumuşak.
Evet, burada da tattık, burada da yedik ama akşama kadar yani birkaç yere daha gitsek herhalde göbek böyle olur. Hadi şimdi öbür tarafa geçelim ve orada da bizi nasıl bir soğuk bir baklava bekliyor. Bakalım bakalım hadi. Üçüncü mekanımız Kral Künefe'ye geldik. Burada da bir soğuk baklava siparişi vereceğiz. Şimdi bir masaya oturalım. Evet.
Gittiğimiz yerler hep hoş güzel. Öyle değil mi Mehmet? Burada güzel. Bence hiç zaman kaybetmeyelim. Siparişimizi verelim. Selamünaleyküm.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Normalde bura künefe ağırlıklı değil mi?
Tabii künefe, kadayıf üzerine ama tatlı çeşitlerimiz de bulunuyor.
Şimdi biz bir porsiyon soğuk baklava istiyoruz.
Tamam, hemen en güzel şekilde.
Tamam.
Bir porsiyon.
Bir porsiyon.
Tamam.
Arkadaşlar yani gittiğimiz her yerde klima var. Dışarısı inanılmaz sıcak. Hatta dediğim gibi hiç buradan çıkmayacağım. Akşama kadar burada duracağım. Bu tarzda böyle videolar isterseniz yorumlara yazın. Yemek üzerine de bir şeyler çekebiliriz. Farklı yerlere de gidebiliriz. Ne bileyim yöresel Hatay'a gidebiliriz. Misal şu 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 midir, şu şu midir, nedir o? Güzel mi hepsi?
Abi bizde bütün ürünlerde ne sipariş veriliyorsa yanında süt, fındık, fıstık, işte çay, kahve her şey ikram.
Bir de masaj falan.
<laughs> O da var.
Farklı mekanları geziyoruz.
Evet.
Öbür mekanlar için bir şey demem yani kişiye güzel ama bu sunum çok farklı.
Bizde yani künefe, tatlı her türlü.
Böyle büyü mü yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs>
Şu, şu büyücüler olur ya mesela. Görüyorum. Çok güzelmiş ya. Bu içiliyor mu?
Abi dur.
Bizden kafadan on puan. Servis. Lezzet ayrı bir şey. Esas bizim şeyimiz lezzet. Ama servis güzel. Bu süt ne oluyor?
Abi o süt şeker oranını dengeliyor vücuttaki.
İçine bir şey atıyorsunuz değil mi bunu? Bir tane daha atalım. Sürekli şey olsun. Bu tehlikeli mi?
Güzel hiç.
Bunu müşterilere yapıyor musunuz?
Tabii.
Bunun için mi geliyorlar?
Hepsi abi, hepsi beraber.
Ben ne yapacaktım bundan? Şöyle. Biz çocukken filmlerde şöyle...
Büyücüler olur.
He bunlar büyücü değil, büyücü ayrı. Şöyle içerler ya. Şerefe. Şimdi arkadaşlar görsel bakımından üstündekiler fıstık yine güzel. Şunlar ne? Şunlar çikolata.
Çikolata rendesi onlar.
Bunlar biraz herhalde daha önceki yediğimiz yerlerde bayağı toz halindeydi. Bunlar
O toz kakao halinde, bu tane tane iri şekilde, rendelenmiş şekilde.
çikolata mı bu?
Evet, çikolata.
Sıkıştırıyoruz bazen şeyleri. Evet. Az ye oğlum sen de.
Sen ye baba ilk önce.
Tadı güzel. Yani şimdi öbürlerine göre ilk yediğimiz çok yumuşaktı. İkincisi biraz daha kıvamı daha şeydi. Bu da arkadaşlar ortası. Fıstık göremiyoruz. Halil Usta da tepemde dikilmiş. Yanlış bir şey söyler miyiz diye şey yapıyor. Fıstık göremiyor deyince böyle gözleri ayrıldı. Biraz normal insanlardan farklıyım. Bunlar bardak kullanmam. Şu da süt. Bayağı dilimi büyük. Yani o öbürlerinden ebatı büyük. Porsiyonu ne kadar?
Porsiyon fiyatı yirmi beş T L. dört dilim veriyoruz.
Ama şimdi yok bir şey demiyorum.
Ama gramaj olarak fazla.
Hani şeye göre güzel. Çünkü yanında fıstık var, fındık var, üzüm var, böyle bir şey var.
Tabii. <laughs>
Süt var. Güzel. Yani gramaj olarak da az.
Tabii, tabii.
Evet. Evet. Sözün kısası. Ben beğendim. Ben de beğendim. Güzel. Servis de güzel. Her şey güzel. Halit Ustam her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Memnun kaldıysanız ne mutlu bize.
Biz Halil Usta diyor ki biz bu servisi herkese yapıyoruz. Eğer eksik bir şey olursa bana yazın yorumlarda, ben Halil Usta'ya gelirim. Ama zannetmiyorum, herkese aynı muamele. Şimdi hadi öbür mekanımıza geçelim.
Murat amcam hoş geldin. Nasılsın?
Cihangir'den bir türlü kopamıyoruz yani. Adama dedim ki, yani geçen biliyorsunuz bir Adana kebap videosu çekmiştik. Ben dedim böyle bir, bir tatlı videosu. Bende var dedi. Yani normalde biz buraya geldiğimizde kebabın arkasına tatlı ikram ediyorlardı ama soğuk baklava olduğunu bilmiyorduk. Alayım dedi. Bir de sana sürprizim var dedi. Sürprizi bilmiyorum.
Sürprizi bilmiyorsunuz.
Tamam. Yani tamam o zaman soğuk baklavan inşallah kebabın kadar güzeldir.
Tamam abi. Gerisi bende o zaman Murat amcam. Tamam. İddialıyım. İnanılmaz derece iddialıyım.
Ama senden başka bir yerlere de gittik biz.
Beni en sona bıraktığına göre
O zaman ben masama geçeyim, sürprizi bekleyelim. Dışarı havası daha güzel, içeri de güzel ama bekleyelim bakalım. Evet, siparişimizi verelim. Selamünaleyküm.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyiyiz valla. Şimdi biz bir porsiyon soğuk baklava.
Tamam, soğuk baklavamız.
Bugün şu soğuk baklavayı çok söylediğim için bir tuhaf geliyor artık. Bu şey mi?
Öncelikle şunu bildirmek isterim.
Şimdi bunlar da şöyle ustam, lafını kesiyorum da. Şimdi bunun içinde ben sadece soğuk baklavadan alacağım. Bir porsiyon.
Tamam, hemen size güzel bir soğuk baklava getiriyorum. Hatta iki kişisiniz, bir bitterli, bir de çikolatalı size soğuk baklava getiriyorum.
Nasıl bitterli?
Üstü bitter çikolatalı, bir de üstü normal çikolatalı olan soğuk baklavamız var.
Neydi o? Aşk-ı Memnun.
Aşık olacaksınız.
Ya yok, aşık olacak. <laughs> Bitter deyince Aşk-ı Memnun geliyor abi aklıma, bitter çikolata.
Olabilir, evet.
Şimdi o zaman bir porsiyonda kaç tane var?
Bir porsiyonda üç tane var.
Üç tane.
Evet.
Büyük bir şeyle. Neyse.
Tabii büyük.
O zaman bir tanesi bitterli olsun, iki tanesi normal olsun.
Bir tanesi de normal çikolatalı olacak.
Tamam, üç tane.
Getiriyorum.
Tamam. Bunu da al ustam. Normalde ben bitterli falan sevmem de. Hani siz görersiniz diye.
Bitterli mi?
Bitterli. Bitter mi?
Ama bitterin tadı çok gelmiyor ki zaten.
Ya bitter bitter ben çok yemem zaten. Şekersiz değil mi bitter? Arkadaşlar video izlerken bildirimlerinizi açın. Bakın düzenli videolar atıyoruz artık sizin için. Şu an biraz serinlik çöktüm ama sabahtan beri çatı sıcakta geziyoruz. Emek veriyoruz yani size kalmış. Bir like atın, abone olun, bildirimleri açın.
We getting crazy, we getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role.
Evet, yani on numara bir sunum oldu. Cihangir Ustam, bir şey diyeceğim. Geçen videodan yağlı müşteri dedik, zenginlik dedik. Ondan mı oldu bunlar?
<laughs> Alevli şovlu yaptık.
Çok teşekkür ederim. Yani bizi bayağı etkiledi. Güzel.
Cihangir kebap içerisinde her türlü tatlı, baklava, kadayıf, yirmi çeşit künefe, aklınıza ne geliyorsa.
Şimdi tamam, biz soğuk baklava üzerindeyiz şimdi.
Tamam.
Şimdi bu sunumu her müşteriye mi?
Her müşteriye bu sunumumuzu yapıyoruz. Senin ayrıcalığın alevlerimiz ve havai fişeklerimiz oldu.
Ha. Ha, teşekkür ederim. Bu ekstra oldu arkadaşlar.
Evet. Bu kavurga. Şimdi bunu neden getiriyoruz Murat Ustam, onu söyleyeyim.
Bunu ilk defa gördüm.
Bizim künefelerimiz donmuş ürün değil.
Yumurtlayık diye.
Yok. Bizim künefelerimiz donmuş ürün değil. Künefeleri hazırlarken taze döküm yaptığımız için on beş dakika bir hazırlama süremiz var. Bu sırada çayımızı size ikram ediyoruz. Kavurgamızı ikram ediyoruz. Eskiden köylerde biliyorsun çerez yerine yenirdi.
Biliyorum.
Muhabbet ederken boş kalmayalım diye atıştırmalık.
Bu, bu dayı görünce söyledim de. Bunu eskiden haşlıyorlardı. Şeker karıştırıp dağıtıyorlardı.
Evet.
Tadına bakayım önce bunun bir.
Bir bak abi, tazeliğine bak.
Ha, dişim yok ki benim.
Normalde sert olması lazım ama çok rahat yenilebilir. Her şey için teşekkür ederiz. Bizi sunum etkilemesin. Yani biz soğuk baklavanın tadına bakacağız.
Lezzet etkilesin değil mi? Evet.
Sunum güzel, on numara. Cihangir Ustam bizi her zamanki gibi şaşırttın yani. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ayağına sağlık. Rica ederim Murat amca.
Şimdi soğuk baklavanın tadına bakacağız.
Tabii.
Senden evvel üç yeri gezdik. Hepsi de birbirinden farklıydı. Bu bitterli, bu normal.
Normal.
Şimdi böyle bir porsiyon ne kadar?
yirmi T L.
Normalde böyle soğuk baklava yediğin zaman geliyor. Kebapta da var mı bu? Kebapta da varmış. Tadıma geçelim.
Kuvertür çikolata rendeliyoruz.
O ne?
Kuvertür. Çikolatanın daha farklısı. Sırf bunlar için yapılmış.
Bu kuatur tadına benziyor.
Evet.
<laughs> Gerçekten farklı bir çikolata. Güzel. Şimdi tadına bakalım bayım. Şimdi biz yiyoruz ya. Usta da oradan bakıyor ne diyecek. İşin gerçeği dört yere gittik. Bura dördüncü. Gerçekten de fıstıktan kimse fıstığını az katmamış. Gayet normal. Tadı güzel. Çikolatası farklı. Sütü kıvamında.
Yaz ayları için serinletici bir özelliği var.
Valla zaten yani soğuk baklava deyince yazın daha çok dikkat çekiyor. Bunu daha dört ay evvel yedim, daha ilk defa yedim. Hoşuma gitti. Güzel yani.
Devam. Bitirmeden gitmek yok abi.
Vallahi bak şiştim.
Bu senin, bu da sizin.
Yani şimdi nasıl puanlama yapacağız arkadaşlar? Yani hepsi de güzeldi ama burada mı yapalım? Usta gitti. Şimdi puanlama yapacağız.
Evet ustam.
Senin yanında yapamayız.
Tamam, ben gözümü kapatıyorum o zaman.
Gözünü mü kulağını mı?
Tamam, gözümü de kapatıyorum, kulağımı da kapatıyorum.
<laughs> Tamam. Şimdi biraz ileride dur, şu puanlama yapacağız.
Tamam.
Usta yanında dururken nasıl puanlama yapayım? Şimdi arkadaşlar dört mekana gittik. Birinci tatlıcı Köse. Ben yaşlı olduğum için yumuşaktı. Yumuşak olduğu için çok hoşuma gitti. Yani bu bir tercihti. Çoğunuz belki daha çok öbürlerini sevebilir ama yumuşak olduğu için onu sevdim. İkinci, üçüncü onların da baklavaları güzeldi. İkinci olan biraz sertti ama güzeldi. Tadı falan da onun da her şey güzeldi. Üçüncü ortaydı. Yani onun da Cihangir Usta'nın burada olduğu gibi sunumu, şam fıstığı, üzüm vardı, fındık vardı. Yani sunumu da güzeldi. Soğuk baklavası da güzeldi. E Cihangir Usta zaten on numara yapmış. Fiyat karşılaştırma yaparsak Köse'yle bir ile iki on yedi liraydı. Üçüncü Halil yirmi beş T L'ydi ama onun sunumu farklıydı. Burada yirmi T L.
Ama ben en beğendiğim şey oldu. Bu oldu.
Orçun çok beğendi. Ben de beğendim.
Ben bit, bitterliği çok beğendim. Şekeri daha iyi bence.
İşin özeti tat birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Üç ile ve dördüncüde sunum çok güzeldi. Bir ile ikide onlar da güzeldi. Her şey güzeldi. Yani ben kararsız kaldım. Yorumlara siz yazın. Görüntü olarak, sunum olarak siz hangisini beğendiyse yorumlara yazın. Tat olarak da ben biliyorum çünkü siz yemediğiniz için. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Sizleri seviyorum.
Like at.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.